Arkadaşlar, biz oyun oynuyoruz, kutu oyunu.
Ya yine ya.
Hayır, sürprizleri var, evet, kazanana sürpriz. Ne oynuyormuşuz? Çılgın Kroko. Misket kapmaca oyunu oynuyoruz. Hazır mısınız?
Evet.
Durun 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 durun. Durun durun. Hayır, ortaya koymuyoruz anneciğim. Dizeceğiz kenarlara.
Özür dilerim.
Tam önemli değil bebeğim. Dizin kenarlara. Dizin.
Ama seni alacağım.
Dur. Tamam, sarı senin olsun.
Arkadaşlar bakın. Ya ben değilmişim ya.
Ne oldu? Evet, ellerinde bazı yaralar çıktı, doğru.
Ben kırmızı olacağım.
Kırmızı mı olacaksın? Hadi oğlum sen de diz misketlerini.
Ben de yeşil olacağım.
Hayır, olmaz öyle. Olmaz. Hadi diz misketlerini Kuzey.
Ya.
Hayır, küsmek yok.
Ne oluyor?
<laughs>
Ya ne yapıyorsun?
Hadi düzgünce dizin.
Dizeceğim işte.
Düşüyor bebeğim. Düşüyor. Al onları da.
Çok uykum geldi.
Kaybollar.
Neden? Hadi diz. Numara yapmayın bana. <laughs> Hadi koyun. Hadi koyun bakalım.
Ay ay uyandım arkadaşlar, daha gece oldu.
Şu kapağı da al. Oradan.
Bismillah.
Timsahlar bu topları, misketleri kapacaklarmış. Kim kazanırsa şurada bir hediye var. Durun durun atın, evet başlayın hadi. Timsahlar başlasın, ben tutayım.
Ah.
Kim kapacak bakalım. Tabii bakın bakalım en çok kimde var. 3 kere oynayacağız, tamam mı? 3 kere, 2 kere kazanan kazanmış olacak zaten.
Anne ikimize de sürpriz.
Evet. Tamam, bakacağız şimdi sürprizleri. Bunları buradan almak zor ama.
Hadi. Ben sayacağım. 1.
Dur, dur bekle. Şöyle çevirelim. Böyle olmadan alınamıyor maalesef.
1. Benimki bitti. 1.
Vardır bir tane daha, yok mu? Dur koyma oğlum. Oğlum dur.
Dur bakayım.
Şuraya koy oğlum. Koy sen de buraya, sayalım.
Ben de sayacağım.
Ben sayalım. Getir birlikte sayalım.
3.
Hadi anneciğim.
4. Yok. 3. 4.
Tamam, 1. Kuzey getir 1.
4. 5.
4, 5, 6, 7,
2.
6.
8,
3, 5. Senin Masal?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
7.
Tamam, şu anda bu eli Masal kazandı. Hadi dizin bakalım.
Ne?
Şu anda Masal kazandı. Diz bakalım. Dur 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 dur. Birlikte, hep birlikte. Başlayın. Dur, ablan da dizsin. Bir yandan da tutun timsahları.
Dur.
Başlayın. <laughs> Çok heyecanlılar. Evet evet evet. Kim kazanacak? Timsahlar çok hızlı yiyorlar. Ben de şunu atayım.
Ben kazandım.
Onu attım ben de, en son kaldı. Aa, <laughs> hadi.
Ya.
Hayır hayır. Hayır.
Masal hileydi bu.
Tam bir tane, evet, bir tanesini saymıyoruz. Topla bakalım misketlerini. Deminki eli Masal kazandı. Topla Kuzey bakalım misketlerini.
Ama masal hile yaptı değil mi?
Onu saymıyoruz bir tanesini. Sen de 4.
Bunu saymıyorum.
Kuzey bak bakalım 4.
1, 2, 3, 4, 5.
4.
Ben onu almayacağım.
5, 6, 7, 8.
Ya benimki de, ben de bunu alayım, ne oluyor?
Tamam, kaç tane var?
1, 2, 3,
Evet, 3.
4, 5, 5, 6, 7, 8, 9.
Ay düşüyorlar.
9 tane.
9 mu? Ama aslında seninki de 8. Bir el daha oynayacaksınız hadi.
2.
Çünkü bir tanesini elinizle ettiniz. Tam ortaya koyun şimdi. Hadi ortada olsun.
Dur lan. Dur Kuzey.
Dur hayır başlama. Başlama. Hepsi ortada. Bekleyin. Başla. Başla Kuzey. <laughs> Ay çok heyecanlılar. Kazanan ödülü alır.
Bu bana.
Elinizle sakın. Aferin. Aa, bir tane kaldı. Kimseye yemiyor. Sakın elinizle oynamayın. <laughs> Kaptı.
Ben kazandım.
Hayır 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 hayır. Bekliyorsun. Bekle. Hadi say bakalım toplarını. Ay misketlerini.
1, 2,
Sayalım bakalım. Koy şuraya.
4, 5,
Ama ben öyle sayacağım neden?
Hayır sayacağız.
6, 7. Aa, dur ben bir daha sayayım.
7 tanem var.
1, 2,
Dur.
Aa, nasıl sayacağım?
3, 4, 5, 6,
Tamam say. Koy oğlum. Oğlum sen daha okula gitmediğin için saymayı bilmiyorsun.
2, 4, 5, 6, 7, 8.
Bak kaybediyorsun. 1, 2, 3. Dur dur dur. Arkanda da var Kuzey. 2, 4, 6, 8.
Benimki de 8.
Yerde. Kuzey yerde var mı oğlum başka?
Ya bu bok.
Yok.
Yok evet.
Tamam hadi.
Aa var.
Var mı? <coughs>
Aa benimki de 9 oldu.
Tamam.
9.
Hadi kazandınız. İkiniz de kazandınız, beraberesiniz.
Dur ben açayım.
Bir dakika açın bakalım. Neymiş bana da gösterin. Size ne almışım?
Ya.
<laughs> Ne bu? Ver bakayım göstereyim arkadaşlara.
Pizza.
Pizza, şeker pizza. Açın bakalım.
Evet.
Bir de öyle gösterin. Aç bakalım Kuzey sen de.
Bana açtır o zaman.
Dur, açamadın mı?
Önce Kuzey'inkini. O küçük ya.
Tamam aç bakalım sen.
Önce Kuzey'inki.
Yırt bakalım.
Anne çok heyecanlıyım.
Ye bakalım.
Bana da göster tamam mı? Tabağıyla göster.
Tamamdır. Bu Kuzey'indir. Tamam, bu Kuzey'in hakkı.
Tamam o Kuzey'in. Bakalım pizzasına.
Ben de kendiminkine çöpünü atarsın.
Pizza şeker.
Yok yok ben atacağım.
Bakayım.
Ben kendiminkine bakıyorum.
<laughs> Çok güzel. Hadi afiyet olsun çocuklar.
Dur çocuk var, ben de göstereyim.
Ha sen de göstereceksin. Tamam.
Açamadım.
Tamam.
Hızlı mı oluyor?
Hayır hızlı olmana gerek yok.
Evet.
Seninkine de bakalım anneciğim.
Salata. Domates verdi dolu.
Pizza şeker. Hadi afiyet olsun size. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Ve hiç.
Yeni videolarda görüşürüz.
Nerede görüşürüz.